Beni Selamünaleyküm. Cümleten hayırlı akşamlar. Arkadaşlar dün sabah Çavuşçugöl bu makinelerle uyandı. Bizim topraklarımızı istimlak etmişler. Bizim haberimiz yok. Arkadaşlar içindeki arpayı, mahsulü, pancarı beklemeden ben içime girer, kazar giderim, işime bakarım diyor. Şurası şu gördüğünüz ağaçların öbür tarafında Çavuşçugöl Mahallesi. Ağaçlarla beraber evler başlıyor. Benim evim buraya 200 metre uzaklıkta ve benim evimin önünde 5 tane daha ev var. Ve arkadaşlar buraya şu gördüğünüz alana, şuraya gösterdiğim alana kömür ocak açacaklarmış. İki tane ocak açtılar. Buyurun gelin beraber bakalım oraya. Bu kanal, Devlet Su İşleri kanalı 1960'ta açılmış. Bu kanalı iptal edecekler. Yerine buradan kanal vereceklermiş. Bu kanalın öbür tarafında yaklaşık 250 dekar araziyi sen de yukarı çek de gel. Karşı şurayı çeker misin? İşte gördüğünüz şu araziyi, şu gördüğünüz şu araziyi komple alır mısın? Bu araziyi komple istimlak olmuş. Bu adamlar Kasım ayının sonunda Ilgın Kaymakamımız, Ilgın Belediye Başkanımız ve TK yetkilileriyle birlikte bize teklife geldiler. Burayı satar mısınız diye. Biz de satmıyoruz dedik. Ve buradan gittikten sonra 10 gün sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkıyor. 10 gün sonra Çavuşçugöl'e geliniyor. Fiyat teklifi yapılıyor. Teklif kabul edilmeyince 10 gün sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kamu yararına istimlak kararı çıkıyor. Ve istimlak kararı ne zaman alındı onun tarihini bilmiyoruz. İşte gördüğünüz tarla arpa. Şu köşedeki tarla benim ata toprağım, benim arpam, ben ektim. O tarla benim babaanneme 1940'ta babasından kalmış. Babasına da babasından kalmış. 200 yıldır o arazi bizde. Ve 4 tane amcama, babam da dahil olmak üzere 4 kardeşin hissesi var orada. 200 yıldır toprak bizde. Ve arkadaşlar gelmişler bugün buraları istimlak etmişler. Ettiklerini söylüyorlar. Şu karşıda geçen 10 yıl önce, bundan 10 yıl önce şu karşıları istimlak ettiğinizde ne oldu? Bakın oraya bakın, bir de buraya bakın. 10 yılda sizin aldığınız yerlerin hali o. İşte bizim ekip diktiğimiz, işlediğimiz 200 yıldır atamdan, benim atamdan, benim ailemin, aile toprağım bu şekilde. 200 yıl öncesinin kaydını bilmiyorum. Ama sen 10 yıl önceki, 10 yıl sonraki haline bak. 10 yıl önce o toprak böyleydi. O tarafı gösterir misin? 10 yıl önceki toprak aynı bu şekilde arazi ekiliydi. Şu andaki haline bakın. Ve 10 yıl sonra burayı da bu şekilde buraya çevireceksin. Ve bunun adına diyorsun ki kamu yararına. Elinizi vicdanınıza koyun.
Bu konuda bilirkişilik yapan arkadaşlar, sizi yetkili diye devlet tayin etmiş. Yetkili diye tayin edilen yetkisiz adamlar. Buraya kamu yararına diye rapor nasıl verirsiniz? Şurada 100 yıllık 1888'de döşülen demir yolu var. Onun dibinde paralelinde karayolu var. 100 yıllık karayolu. Bunları kaldırıyorsunuz. Burada 200 dekar arazi istimlak ediyorsunuz. Burada 1960'ta kazılan devlet, şurayı elin parmağını takip eder misin? Devlet su işleri kanalını kaldırıyorsun. Ve bunların hepsini bırak. Burada şurada yaşayan 1000 tane insanı bu tozun, pisliğin içine mahkum ediyorsun. Ve bunun adına diyorsun ki kamu yararına. 2010 yılında 2006 yılında açılmış kömür ocağını gösterir misin? 2010 yılında 2006 yılında açılmış kömür ocağını zarar ediyor diye kapattınız. O gün zarar eden ocak bugün burada kar amaçlı yeniden açılacakmış. Bunu Allah'ınızı versen bir tane yetkili çıkıp bu insanlara açıklama yapabilir mi? Çıkar mı bir tane baba yiğit yetkili? Kardeşim sen böyle konuşuyorsun ama şurada devletimiz şu kadar para kazandı diyecek bir tane yetkili var mı? Bir tane yetkili varsa şu Çavuşçu Göl sahası içerisinde 200 dekar şahsıma ait toprağım var. Bunu devlete karşılıksız bağışlamaya hazırım. Bir tane yetkili çıkıp da bunun kamu yararına olacağını ispatlayabilecek bir tane Türkiye Cumhuriyeti'nde bu işi yetkili olarak ekspertiz etmiş ve oraya düşmüş kamu yararına rapor tutup bu arazi istimlak olmasına sebep olan arkadaş diyebilir misin? Karşıma çekecek rakamlarla, verilerle Türkiye Cumhuriyeti bundan şunu kazanacak diyebilecek bir tane baba yiğit var mı? Ilgın İşletme TKİ Müdürü dün Kaymakam Bey'in yanında demiş ki Çavuşçu Göl'de sosyal medyada bu arkadaşlar bizi beddua ediyor demişler. Bu arkadaşların sosyal hesabı var. Instagram'ı var, Facebook'u var. Bak şu ekinleri gösterir misin? Arpaları, ağaçları, otları, bunun içinde yaşayan binlerce, binlerce canlıyı, şu bahçeyi. Bunların hiçbirinin sosyal medya hesabı yok beyefendi. Hiçbirinin Facebook'u yok, hiçbirinin Instagram'ı yok. Ama bunların hepsi, sen bunları ocağından, yuvasından edeceksin bu binlerce canlıyı. Bunların hepsi sana ve buraya sebep olan herkese her gün beddua edecek. Buraya istimlak eden Düzgünler şirketi. Belki bu ülkede belli ki hani sen bir ayda Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkarttırabiliyorsan bu ülkede sayısız iş yerin var, sayısız ocağın vardır. Burası olmasa sen acından mı ölecektin? Yani şu toprağı yok etmek, bu toprağı 10 yıl sonra aynı şu gördüğümüz gibi arazi haline getireceksin. Ne olacak? Senin çocuklarına, senin ailene yarayacak mı bu insanların ahı, bedduası? Burada bin kişiyi bu zehirin içine boğacaksın. Sen gideceksin İstanbul'da, Ankara'da dairende küfür küfür klimanın altında oturacaksın. Burada sen para kazanacağım diye 1000 tane insan o tozun dumanın içinde kalacak ve sen bunu çoluğunla çocuğunla yiyeceksin, öyle mi? Allah bunu sana nasip eder mi?
Yazıklar olsun, gözünüz doysun. Şurada hiçbir tane gariban köylü şu bir tek şu taşa zarar vermez. Burada her gün binlerce hayvan otluyor. Su içiyor. Bak bu toprak bana, benim aileme 200 yıldır benim ailemde. 200 yıldır. Ondan öncesi belli değil. İnsanlar, atalarımız 100 yıl önce toprakları düşmanlardan kurtarmak için savaşmış, canlarını vermiş. Bu topraklar bak bize gelmiş. Benim dedem, babaannemin 3 tane amcası savaşta şehit olmuş. Babası sağ kalmış, babasına bu tarla kalmış. O tarla da babaanneme, babaannemden babama, babamdan da bana kalmış. 250 yıl. E sen geliyorsun, sen o düşmandan farkın ne? Bu toprağı o adam belki canlı bırakır da elinden geri alırdık. Sen bu toprağı bir daha canlanacak şeklinde bırakmıyorsun hayatta. İşte bak şurada bundan 5-6 yıl önce geldi, Uyar Madencilik kazdı, gitti, orayı yumdu. Bak toprağı yok etti. Maden kanununda kazılan ocak, maden ocaklarının geri aynı şekilde kapatılıp ağaçlandırılması kanunen yok mu arkadaşlar, yetkili arkadaşlar? Ben bir köylü olarak bundan haberdarım da bu işin mühendisleri, yetkilileri, TKİ Genel Müdürü, bu adama maden ruhsatını veriyorsunuz. Bu adam burayı terk edip giderken kardeşim burayı kazmışsın, geri kapat, ağaçlandırmasını yap diye neden demiyorsunuz? Adam çekti gitti, burada çukur kaldı. Kocaman bir çukur. Oralar yemyeşildi 10 yıl önce. İşte bıraktığınız sizin gibi eğitimli insanlar işte geldiniz, araştırma yaptınız, madeni buldunuz. Sanki bu maden toprağın altına siz koydunuz. Siz koydunuz da bugün bize gelip elimizden alıyorsunuz. Belki bundan 300 yıl sonra farklı bir teknoloji çıkacak. Bu maden farklı bir amaç için kullanacak. Bugünkü burayı yıkıp yummanın bir anlamı var mı? Ve Çevre Bakanlığı'ndan bu kömürün satışı yasaklanmış. Şehirlerde kullanılmıyor, ısınmada kullanılmıyor. Ha, bu adam hani karıştırıp, akka takka yapıp, iyi kömürle kötü kömür karıştırıp milleti o şekilde de kandırıyor. Ama bunu ispatlayamıyoruz. Buradan alıp gidiyor işte bu toprakları yok ediyor. Aynı şekilde bize şu kömür diye şey yapıyor.